Bu sesi artık duyun Sayın Cumhurbaşkanım. Yasaklı ırklar için 14 Ocak son tarihinin uzatılması gerekli. Yeni bir sokağın gerçeklerine uygun yeni düzenlemeler gelmesi gerekli Sayın Cumhurbaşkanım. Bu ırkların, bu pitbull, dogo gibi ırkların sahipleri çaresizlikten hayvanları terk etmeye başladılar. Yasaya konan belediyeler bu ırkları kabul etmek zorunda hükmü nedeniyle pek çok belediye kendinde bulunan yasaklı ırkları dağa taşa, şehir dışlarına atmaya başladı Sayın Cumhurbaşkanım. Çünkü bu maddeyi koyan bürokratlar ve Tarım Bakanlığı'nın bürokratları ve siyasiler Türkiye'de 1389 belediyeden 1200'ünde bakım evi olmadığını dahi bilmeyen ve göz ardı eden insanlar. Sayın Cumhurbaşkanım, çözüm talebimiz 14 Ocak son tarihin uzatılması, bürokratların ve siyasilerin veteriner hekim odalarıyla, gönüllülerle birlikte tekrar yeni düzenleme için masaya oturması, hem hayvanlarımızın hakkının korunması, hayvan sahiplerinin hakkının korunması ve sokaktaki vatandaşlarımızın da hakkının korunup güvenliğinin sağlanacağı yeni bir düzenleme yapılması Sayın Cumhurbaşkanım. Çözüm sizde. Bu sesi lütfen duyun. Nesrin Çıtırık, Hayvanların Yaşam Hakları Konfederasyonu Başkanı.